Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar dersimize hoş geldiniz. Abbasiler dönemindeki adli teşkilata bakıyorduk. Ne demiştik? İlk dönemlerde her vilayette bir kadı bulunuyordu. Ama işte mesela Irak kadısı Hanefi mezhebine bakıyordu. Suriye ve Kuzey Afrika kadısı Maliki mezhebine bakıyordu. Oralarda biliyorsunuz Suriye'de, Kuzey Afrika'da Maliki mezhebi yaygın. Mısır'da da biliyorsunuz İmam Şafii Hazretlerine mensup olanlar çoğunlukta. O yüzden Şafii mezhebine göre orada hüküm veriyorlardı. Ama daha sonra her vilayete dört mezhebi temsil eden kayıla, kadılar tayin edildi. Mezalim mahkemeleri mevki ve nüfus sahibi kişilerin zulüm ve haksızlıklarına mani olmak gayesiyle kurulmuş bir müesseseydi. Hisbe teşkilatı biliyorsun ta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Medine'ye hicret edildiği zaman orada çarşı pazarlar kurulmuştu ve hisbe dediğimiz bir nevi teşkilat değil mi? İyiliği yaymak, kötülükten vazgeçilmek, emri bil maruf, nehy anil münker e, gayesiyle yola çıkmış. Toplumdaki işte sosyal huzuru sağlamak, o çarşı pazarı denetlemek değil mi? Bu hisbe teşkilatı başındaki kişiye de ne deniyordu? Muhtesip deniyordu. E, bunlar toplumda sosyal huzuru sağlamaya çalışıyorlardı. Muhtesip genel olarak ahlak, asayiş, bazen de süratle sonuçlandırılması gereken davalarda onlarla ilgileniyorlardı. Zaman zaman kuvvet kullanılarak meseleleri de hallediyorlardı. Hemen şu soruya bakıyoruz. Abbasi halifesi Harun Reşit hukuki hayatta içtihat hürriyetinin ortaya çıkardığı kaosu gidermek, hukuk güvenliğini sağlamak amacıyla yargı teşkilatını kadı kudatlık ihtisas etmiş ve kurumun başına da Ebu Hanife'nin talebelerinden birini getirmiştir. Ebu Hanife'nin bu talebesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hangisidir diye e, sormuş. Tabii ki burada hocam sanki bu isimler böyle karışık gibi duruyor. E, sakın bundan korkmayın. İmam Ebu Yusuf bakın, Yakup bin İbrahim. Mesela Muhammed bin Hasan Eşşeybani. Kim bu? Bu da İmam Muhammed, diğer talebesi. E, uzun ismi bu. E, bu şekilde uzun isimleri gördüğümüz zaman karıştırmayalım. Mesela Muhammed bin İdris Eşşafi. Bu da İmam Şafii Hazretleri. Uzun ismiyle bu şekilde. E, mesela Eşşeybani bakın. Muhammed bin Hasan Eşşeybani. Bu da İmam Muhammed'in, İmam Azam'ın diğer talebesinin ismi. Bu şekilde uzun ismi.
Evet, İmameyn Tarafeyn vardı. Onlara ileride değineceğiz hocam. Şimdi Abbasilerin İslam medeniyetine katkısına devam edelim. En büyük katkısı ilim ve düşünce alanında oldu. Neden? Çünkü Beytül Hikme'yi kurdu hocam. Tercümeler yapıldı. İlk İslam filozofu Kindi, arkasından kim? Farabi, İbn Sina gibi, Ebu Bekir Razi, İbn Miskeveyh gibi filozoflar yetişti değil mi hocam? Abbasiler döneminde kimya alanında Cabir bin Hayyan'ı görüyoruz. Zooloji alanında Cahız, Yakubi, Serahsi, Makdisi gibi bilginler öne çıkmış. Bu dönemin en önemli eseri Taberi'nin Camiül Beyanı, Zemahşeri'nin Keşşafı, Razi'nin Mefatihul Gayb isimli eseri. İslam tarihinin ilk bilimsel kaynakları da yine Abbasiler dönemine aittir. Bu dönemde biliyorsunuz Cahız, Belazuri, Taberi, Mesudi, İbni Nedim ve İbnül Esir gibi tarihçiler de e, ilk dönemleri anlatan eserler yazmışlardı. Bugün okuduğumuz mesela bizim İslam tarihi eser, İslam tarihi kaynakları işte Cahız'dan alınmıştır ya da Belazuri'den, değil mi? Bakarız açıklama kime ait? Belazuri'ye. Bunun eserinden alınmıştır. E, bu, bu dönem çünkü tarihçilerin işte İslam tarihinin yazıldığı dönem, bu kişiler de işte İslam tarihini yazan kişiler bu yönüyle önemli. Cahız, Belazuri, Taberi, Mesudi, İbni Nedim ve İbnül Esir. Bunlar nedir? İlk tarihçiler. Evet, rahmetullahu aleyh diyelim. Değil mi Maria Hocam? Rabbim hepsinden razı olsun. Musul'da Darül İlim, işte Kerh Kütüphanesi, Mustansiriye Medresesi Kütüphanesi, Bağdat, Basra Kütüphaneleri. Bu dönemin en önemli zengin kütüphaneleri. Ee, başka ne var? Yeni kurulan Bağdat, Rakka, Samarra şehirleri var. Samarra Ulu Camii var, değil mi? Abbasiler döneminin sanat örneği. Abbasilere ait saraylar var. Onlardan da bahsedelim. Belkuvara Sarayı, Uhaydır Sarayı, El Cevsakul Hakani Sarayı. Bunlar da Abbasiler dönemine ait saraylar. Samarra Ulu Camii'nin tanılan şu minaresi var arkadaşlar. Böyle kavisli yuvarlak şekilde. Buna Melviye deniliyor. Olur ya, kavram sorusu çıkarsa. Belkuvara Sarayı, Büyük Abbasi Sarayı, Samarra'nın güneyinde yapılmış. Günümüzde bazı kalıntıları var. Abbasiler döneminin önemli yapıtlarından birisi.
Uhaydır Sarayı Bağdat'ın güneyinde Kerbela yakınlarında sekizinci yüzyılın son çeyreğinde yapılmış bir Abbasi Sarayı. E, tadilattan geçirilmiş arkadaşlar bu şekilde. Abbasiler sonrası halifelik peki ne oldu? Halifelik Moğolların işte Bağdat katliamından kurtulan Abbasi Şehzadesi Ahmet Şam'a sığındı. İlk Memluklu Sultanı Baybars Suriye'ye saldıran işte Moğol ordularını yenip burayı kendisine bağladı. Artık yani Suriye nereye bağlandı? Memlüklülere bağlandı. Memlüklere bağlanınca Şam'daki Şehzade Ahmet'i de alarak Kahire'ye götürdü hocam. Böylece onu sembolik olarak Kahire'de halife ilan etti. Bunu yapan kim? İlk Memlüklü Sultanı Baybars. Memlük Sultanı bu davranışıyla manevi bir nüfus kazandı. Böylece üç yıl önce Bağdat'ta sona erdirilen Abbasi Halifeliği üç yıl sonra Kahire'de yeniden canlandırılmış oldu. Bu halifeler devlet işlerine karışmayan işte sembolik, e, dini liderlerdi. Dini amaçlara yönelik bir takım faaliyetler onların kontrolündeydi. İsimleri sultanların isimleriyle beraber hutbelerde zikrediliyordu. Şimdi Abbasiler dönemini hızlıca şöyle bir tekrarlayalım hocam. Ebu'l Abbas kurdu. Bağdat başkent değil mi? Bağdat başkent oldu. Bağdat şehrini kuran Ebu Cafer Mansur'du. Harun Reşit en parlak dönemini yaşattı devlete. Tevaif-i Mülük devletleri ortaya çıktı. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletiydi. Akşitler yine ilk Türk devleti olarak Hicaz bölgesine egemen olmuş İlk Türk devleti Akşitlerdir hocam. Bunu da burada parantez içinde söyleyelim. Fatimiler, Büveyhoğulları ve Samanoğulları bunlar bazı tevaif-i mülük devletleri. Abbasi halifelisini koruyanlar kimler korudu? Gazneliler, Selçuklular, Musul Atabeyliği özellikle Abbasi halifesini bunlar korumuşlardır. Yıkılışına baktığımız zaman bin iki yüz elli sekizde yıkıldı biliyorsunuz. Hülagu Moğol saldırıları sonucunda Halife Muntasır Memlüklere sığınmıştır. Sultan Baybars halifeyi himaye etmiştir. bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim zamanında halifelik Osmanlı'ya geçmiştir diyebiliriz. Toplumsal yapısına baktığımız zaman Abbasilerin havas, üst tabaka, avas halktan oluşuyordu. Ve divanlar vardı değil mi? Beytül Mal, hazine, Divanı Ceyş, asker işleri, Divanı Tekvi yazışma işleri, Divanul Berit, posta işleri, Divanı Mezalim, adli işler, üst mahkemeydi.
Ve Beytül Hikme kurulmuştu Abbasiler döneminde. Bilgelik evi anlamında çeviri merkezleri yapıldı, araştırma merkezi aynı zamanda. Orada astronomi ile alakalı ilk rasathanenin kurulduğunu görüyoruz. İslam Rönesansı yaşanmıştır Beytül Hikme ile. Başka Hizanetül Hikme yani tercüme eserlerinin toplandığı yer demekti. Samarra şehri kurulmuştu Abbasiler döneminde. Sadece Türklerin yaşadığı bir şehirdi ve Mutasım tarafından kurulmuştu. Avasım şehirleri bunlar Bizans sınırlarına yakın kurulmuştur ve Türk askerleri vardı bunların içerisinde. Kadıl kudatlık makamı oluşturuldu dedik. Başkadılık demek Harun Reşit zamanında kurulmuştu ve İmam-ı Azam'ın ilk ta- talebelerinden İmam Yusuf başına getirilmişti. Ve vezirlik değil mi? Abbasiler döneminde e, getirilmişti ve Sasaniler örnek alınmıştır kısacası diyebiliriz. Şimdi ilk Müslüman Türk devletlerine baktığımız zaman ilk Müslüman Türk devletleri İdil, Volga Bulgarları, Karahanlı ve Gaznelilerdi. Birincisi İdil, Volga Bulgar Hanlığı diyoruz değil mi? Arkasından Karahanlar Devleti, Gazneliler Devleti, Büyük Selçuklu Devleti, Harzemşahlar Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti. Bunlar ilk Müslüman Türk devletleri e, olarak sayabileceğimiz devletler. Ve Osmanlı Devleti biliyorsunuz en son Türkler arasında İslamiyet'i resmi din kabul eden ilk devlet İdil Volga Bulgar Devleti'dir. Karahanlılar Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devletidir. Soruya dikkat edin. Orta Asya'da kurulan evet ilk Müslüman Türk devleti Karahanlılar. Ve Gazneliler Devleti'ni görüyorsunuz burada. Hindistan'ın büyük kısmını ele geçirmiş en önemli devletlerden birisi. İslam dininin yayılmasında önemli rol alan diğer bir Türk devleti Gazneliler. İkinci büyük Müslüman Türk devleti diyebiliriz. Kurucusu Samanilerin kumandanlarından Alptegin otuz iki yıl tahta kalmış. Gazneli Sultan Mahmud zamanında İslam yayılma imkanı bulmuş biliyorsunuz. Gazneli Sultan Mahmud on yedi seferle değil mi Hindistan'ı bir nevi ele geçirmiştir. Gazneli Mahmud Hindistan'a yaptığı on yedi sefer sonucu Kuzey Hindistan'ı kendi topraklarına katmıştır. Bu bölgede Müslümanlığın yayılmasını sağlamıştır. Gaznelilerden sonra kurulan Delhi Türk Sultanlıkları, işte Babur Devleti gibi Türk devletleri de bu bölgedeki İslam dinini yayma faaliyetini devam ettirmişlerdir. Sultan unvanını kullanan ilk kişi de evet, Gazneli Sultan Mahmud, e, Maria hocamın dediği gibi. Sultan Mahmud ve oğlu Mesud zamanında Gazne şehri bir bilim ve kültür merkezi haline gelmiştir. Nitekim bu dönemde Sultan Mesud'un himayesinde bulunmuş önemli bir alim, kaleme aldığı Tahkik-i Male Hint evet Tahkik-i Malil Hint adlı eserinde Hint coğrafyası, inançları, medeniyeti hakkında önemli bilgiler vermiştir. Bu eseriyle Gaznelilerin İslam'ı Hint kıtasında yaymalarına olumlu, olumlu, olumlu katkılarda bulunmuştur. Bu parçada bahsedilen alim hangisidir diye Ö S Y M sormuştu. Şehristani, Firdevsi, Harizmi, Biruni, Kaşgarlı Mahmud. Tabii ki burada cevabımız e, Maria hocamın dediği gibi Biruni değil mi? Biruni e, Tahkik-i Mali Hint. Bu on yedi sefer düzenlediği sırada fethedilen yerlere yerleşmişti ve oraya orada yaşayarak, değil mi? Bizzat yaşayarak Biruni o Hintlilerle onların yaşayışını e, kitaplaştırmıştır. Abbasiler dönemindeki olayları toparlayacak olursak Talas Savaşı, Mihne olayları, Beytül Hikme, Divanü Zenadika, Zenci İsyanı, Samera şehrinin kurulması, Bağdat şehri, Fah Savaşı, Nefsü Zekiye İsyanı, Mukanna Peçeli İsyanı, Mazyar İsyanı, Babek İsyanı ya da Hürremiye, Karmati Hareketi, Divanı Arz, Kadıl Kudatlık, Başkadılık. Bunlar bana Abbasileri hatırlatacak. Evet, böylece arkadaşlar Abbasiler dönemini bitirmiş olduk. Rabbim hepinizden razı olsun. Başka derslerimizde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm fi emanillah.